Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş şeytandan. O Allah ki Rahmandır Rahim'dir. Kur'an okumalarımıza devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim okumamızdaki amaç bizi kul olarak yeryüzüne gönderen Efendimizin mesajlarını öğrenmek aslında hepimizin boyun borcudur. Bireysel olarak düşündüğümüz zaman bazen at gözlüğü takmak iyidir. Her bir şeyin bir avantajlı tarafı vardır, bir de dezavantajlı tarafı vardır. Mesela hakikatlere karşı at gözlüğü taktığın zaman hakikatten uzak kalırsın. Ama yalanlara karşı, iftiralara karşı at gözlüğünü taktığın zaman da hakikatten ayrılmazsın. O yüzden at gözlüğünü Kur'an'a göre doğru takmamız lazım. İnsanlar zamanımızda diyorlar ki sen kimsin ki işte dalalet, iftira, yalan. Kur'an'ı öğrenebilirsin. Bu yüzden insanları kendi yaratıcılarının, efendilerinin mesajından uzaklaştırdılar. Ama bu suç onların değil. Suç at gözlüğünü Kur'an'a göre takmayan insanlar. Onlara kulak verenler. Kulağını verdiğin zaman onu kaybettin. Minel cinneti ve nas. İşte cinlerden ve insanlardan şeytanlar. Şeytan sizi Allah'ın mesajından uzak tutmak ister. Unutmayın ki alın elinize başlayın. Cep telefonunuza gelen bir mesaj, kargodan size ulaşan bir mektup, postaneye gelen bir mektup, ne bileyim. Hemen merak eder gider bakarsınız. İşte Efendimiz'den bu klasik örneği veriyoruz yani. Efendimiz'den mesaj geldi. Biz de okuyacağız. Ne yapacağız? Okuma koyun ağır tarafa. Ne yapacaksın o zaman? Ne okuyacaksın onun yerine? Hiçbir şey. Hep sana denilene. Unutmayın ki sözlü kültür kesin değildir. Yazılı kültür. Bak Allah Teala yazılı olarak mesajını bize Resulü aracılığıyla iletti. Yazılı kültüre biz pay vereceğiz. Sözlü kültüre değil. Kur'an-ı Kerim'i kaldır at. Koy bir kenara. Lafzını dinle Arapça. Güzel. Manasını niye anlamıyorsun? Yasin Suresi. Kur'an-ı Kerim'i dediğin zaman mezarların başında Yasin Suresi. İşte okursun arada sırada gelirse kafana. Öyle. Bu Kur'an-ı Kerim alacaksın. Bak ben şu an ne yapıyorum? Bir şey yapmaya çalışıyorum da. Bunun aynısını hepiniz yapmanız lazım. Bu Kur'an-ı Kerim kimsenin tek elinde değildir. Unutmayalım. Elbette ki alimlerimizi dinleyeceğiz, bilgi edineceğiz. Ancak unutmayalım. Biz sadece Efendimizin kölesiyiz. Kulluk edilmesi gereken de sadece Efendimiz'dir. Başka kimseye ihtiyaç yoktur. Bitti. Bu mesele bu kadar basit. Yapmamız gereken mesajı bir an önce al. Arapça bilmiyor musun kardeşim? Hemen başla. Türkçe mealinden başla. Yavaş yavaş başla. Bak ben ne yapıyorum şimdi size anlatacağım. Bak şimdi ben Kur'an-ı Kerim, Kur'an kursuna gitmedim. İmam Hatip'e de gitmedim.
Ne yapıyoruz? Alimleri dinliyoruz da. İlim öğreniyoruz kendi kendimize. Ne diyorlar, ne gidiyorlar? Kendi kendimize mesela kelimelerin kökü. Şimdi her şey kolaylaştı. Teknoloji çağındayız, ilim çağındayız, bilgi çağı. Eğer şu zamanda birisi ruhunu teslim ederse efendisine ve hesap günü azabıyla kalırsa suç onundur. Unutmayalım. Niye? Çünkü her şey önüne verildi. Çare olarak senin ahiret yurduna gitme diye bir seçeneğin yok. Bak şu an neredeyiz biz? Bilgisayarda bak. Bakıyoruz, okuyoruz da her şey var. Çok şükür. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Çare olarak senin hesap gününe gitme şansın yok. Şöyle diyemezsin ki ben okumadım, gitmedim, şu adama tabi oldum. O ne yaparsa ben de onu yaptım. E zaten Allah Teala onları lanetliyor yani. Kur'an-ı Kerim'de kaybedenler hep onlar. Geçmişten geldiler, aldılar bir bilgiyi. Ellerindeki bilgiyi attılar arka tarafa. Atalarından, babalarından ne duyduysalar tamam bu bize yeter. Daha ne gerek var Kur'an-ı Kerim okumaya? O zaman bu Kur'an-ı Kerim'i Efendimiz olan Allah 610 tarihinde inzal etmeye başladı. 632 tarihinde bitti. O dönemin şartları oldu bitti. Tamam. Kur'an-ı Kerim'e daha ihtiyaç yok. Her şey oldu bitti. Kur'an-ı Kerim yaşayan bir kitap değil yani. Ölü bir kitap. Zamandan ve mekandan münezzeh bir kitap. Ha şimdiki zamanda Kur'an-ı Kerim benim işime yaramayacaksa o zaman bunu niye Allah Teala gönderdi? Kafanızda bir soru işareti olduğu zaman mesaja bakacaksınız değerli kardeşler. Bu mesaj için uğraşacağız. Hesap gününde gerçekten inanıyorsak Kur'an-ı Kerim'e bir an önce başlamamız lazım. Bak ben kendim mükemmel değilim. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir iddiam da yok. Kul olarak da bu mesajı anlamamız lazım. Bak şu an hala uğraşıyoruz. Bitiremedik Kur'an-ı Kerim'i. Bitmez. Bitse bile tekrar bir daha baştan. Tekrar tekrar tekrar. Hiçbir zaman son nefesimizi verene kadar Kur'an-ı Kerim'den ayrılmayacağız. Çünkü Resul şu an aramızda Kur'an-ı Kerim. Evet. Fil suresine başlayalım kısa kısa. Nüzul sırasına göre 19. sırada. Kur'an-ı Kerim'de de elimizdeki şeyde 105. sırada. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feala rabbuke bi eshabil fil. Görmedin mi ki nasıl yaptı efendin ashab-ı fili? Şimdi fil ashabı nedir? Bu konuda internette araştırmalar yapabilirsiniz. İşin içine girersek çıkamayız. Fil olayı nedir? Araştırın. Hazır bilgiyi hemen yemeyin. Biraz da siz araştırın kardeşim. Ne yapayım ben? Kısa kısa da anlatırsak şöyle yapalım. Fil yılı İslam tarihinde yaklaşık olarak miladi 570 yılında yaşadığı rivayet edilen bir olaydan dolayı verilen isim. Öyle diyebiliriz. Resul Muhammed bu olaydan az bir zaman sonra doğduğu söyleniyor. Kaynaklar neler, nerede? Hacca Adil Amine, Prophet Muhammed. 2002 yılında basılmış. Wikipedia'dan yazın fil olayını okuyun. Onu diyorum size. Fazla işin içine girmeyeceğim. Basit olarak şunu biliyorduk. Yemen valisi Ebrehe Kabe'yi yıkmaya geliyordu. Niye insanlar Kabe'ye geliyor da benim yaptığım şey gelmiyor diye kafasına taktı buraya yıkmaya gidiyordu. Yıkmaya giderken de Allah Teala onu yıktı. Mesele bu kadar. Kısa bir şekilde anlaşılırsa, anlatılırsa böyle. Görmedin mi nasıl yaptı Rabbin fil ashabını? Elem yecal keydehum fi tazlil.
Boşa çıkarmadım onların tuzaklarını. Evet. Değerli kardeşler, şunu unutmayın. Yeryüzünde her şey Efendimiz olan Allah'ın yarattığıdır. Ve o yarattıkların iyi insanlara karşı iyileri olan tuzakları, planları varsa unutmayalım ki onlara teslim olmayacağız. Elbette ki Efendimizin de bir planı, tuzağı vardır. Her zaman böyledir. Bu zamanda da böyledir. Şu zamandaki müşrik düzenler, Efendimizin istediği gibi yaşamayanlar, düzen kurmayanlar, insanları köleleştirenler, tahakküm etmeye çalışanlar, devranın böyle süreceğini zannetmesinler. Bize düşen görev de bunlara sürekli asi olmak. Hiçbir zaman bunlara itaat etmeyeceğiz. Bu müşrikleri iyi bir şekilde duracağız. Her zaman hakkı söyleyeceğiz, sabrı tavsiye edeceğiz elbette. Ama bunlara hiçbir zaman itaat etmeyeceğiz. Ve bunların düzeni varsa Efendimizin daha büyük bir düzeni var, daha büyük tuzağı var. Onlar yaptıkları şeyleri süslü gösteririz ve yanlarına da bir tane şeytan veririz diyor Efendimiz Kur'an yerinde. Şu an ayet sayısı aklımda yok. İşte bunların yaptıkları şey onlara süslü görünsün, oyalansınlar. Ama tuzağa çekiliyorlar. Tuzak onların kendi basiretsizliklerinden kaynaklanıyor. O dalalede çivi gibi kendilerini çakmalarından. Evet, boşa çıkardı Efendimiz o Ebrehe'nin planını ve Ebrehe gibi olacakların planlarını. Hepsini. Sadece o zaman oldu bitti diye bir şey yok. Her zaman böyle olacak. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Ebabil kuşlarını saldı üzerine. Ebabil kuşlarını da araştırabilirsiniz. Yazın Wikipedia'ya. Oradan çıkar. Ebabil kuşu. Termihim bihicaretin min siccil. Atıyorlardı onların üzerine pişkin taşları. Fecealehum ka'asfin me'kul. Nihayet onları yenmiş ekin yaprağı gibi yaptı. Evet. En güçlü olan Allah'tır. Her şeyi elinde tutan Efendimiz olan Allah'tır. Buna inanacağız ve güveneceğiz değerli kardeşler. Aynen böyle. Burası var ya, buradan burası. En güçlü olan Allah'ın olduğuna inanacağız. Ve yeryüzündeki hiçbir kuvvete köle olmayacağız. Onlar hiçbir zaman gözümüzde büyüdüp de korkmayacağız. Ölürsek ölelim, ne olacak? Yani diyelim ki öldüreceksin ya da hapse atacaksın. Misal yani. Ya da eziyet edeceksin, işkence edeceksin. Sen eğer ki Allah'ı güçlü görmüyorsan o zaman git kölelik yap. Ne yapayım ben sana? Ama eğer sen Allah'ı efendi olarak görüyorsan onların yapacakları işkencelerden hiçbir şeyden çekinmezsin. Yusuf Aleyhisselam'ın dediği gibi hapis hayatı bana bunların yaptıklarından daha hayırlıdır. Bunlardan korkmayacağız. Bakın bir virüsün Allah Teala ne yapıyor? İnsanların kendi ellerinden yaptıkları lanetler yüzünden Allah Teala onların başına bu virüsü tüccar etti. En güçlü Allah'tır. Bakın herkes kendi kabuğuna. Bu iş böyle. Allah Teala istese bir tane ses yapar. Sayha, Yasin suresine geçiyor. Herkesin dizinin bağı çözülür, titrer, kulağı sağır olur, yere çöker. En güçlü olan Allah'tır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Ve önemli olan da ona olan inancımızı, güvencimizi kaybetmeyelim. Ve bu İslam yolundan yürümeye devam edelim. Evet, yolun kenarlarında şeyler olabilir, hatalar olabilir. Bazı gene sabarsın o yolun kenarına. Evet. Ama önemli olan nedir? O hedefe sonunda o hedefe varmış olarak ölmek. Allah Teala hepimize yardımcı olsun. Sadakallahu azim.